Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün Süleyman Demirel'in e, iktidara gelişini e, ve siyasi hayatını anlatacağım. Süleyman Demirel bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Isparta'nın Atabey ilçesine bağlı İslamköy'de Hacı Yahya Demirel'in oğlu olarak dünyaya gelmiştir. İlk öğretimini İslamköy'de, ortaokul, liseyi de Afyonkarahisar'da okumuştur. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden inşaat mühendisi olarak mezun olmuş ve iş hayatına atılmıştır. bin dokuz yüz elli üç yılında Seyhan Barajı inşaatı başladığı zaman proje mühendisi iken Başbakan Adnan Menderes'in dikkatini çekmiştir. bin dokuz yüz elli dört yılında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nde Barajlar Dairesi Başkanlığı'na atanmış. bin dokuz yüz elli beş yılında henüz otuz yaşında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne getirilmiştir. Bu arada Eisenhower Vakfı tarafından burs verilerek Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitimini tamamlamıştır. Amerika'dan döndükten sonra bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında serbest müşavir mühendis olarak çalıştı. Aynı zamanda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği alanında dersler verdi. Yani üniversite hocalığı yaptı. bin dokuz yüz altmış iki yılında ihtilalciler tarafından kapatılan Başbakan Adnan Menderes ile iki değerli bakan Fatin Rüştü Zorlu, Hasan Polatkan'ın idam edilen Demokrat Parti'nin devamı olarak kurulan Adalet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi olarak siyasi hayata atıldı. Yani Süleyman Demirel'in Adalet Partisi'ne girmesi bin dokuz yüz altmış iki yılında olmuştur. Partinin Genel Başkanı Ragıp Gümüşpala'nın ölümüyle boşalan genel başkanlık için yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Adalet Partisi'nin Genel Kongresi'nde aday oldu. Tabii bu kongrede e, Süleyman Demirel'in dışında e, Saadettin Bilgiç, Tekin Arıburun ve Ali Fuat Başgil de aday olmuşlardı. Ve bu kongrede Süleyman Demirel hürriyetçi ve liberallerin adayı olarak görülüyordu. Saadettin Bilgiç de, bu da Ispartalı Süleyman Demirel'in hemşiresi. E, o da milliyetçilerin adayı olarak e, Demok- Adalet Partisi'ne e, genel başkan olmak üzere yarışa katılmıştı. Ispartalı hemşerisi e, Saadettin Bilgiç milliyetçi muhafazakarın adayıydı. Süleyman Demirel'in seçilmemesi için Amerikancı ve Mason olduğu iddiasını ortaya atan maalesef Saadettin Bilgiç olmuştur. Süleyman Demirel ilk siyasi vefasızlığını ve acımasızlığı en yakınından bu şekilde görmüş oldu. Hemen bu iddiayı çürütmek için Türkiye Mason Locası'ndan üyemiz değildir diye bir belge alarak kongrede dağıttı ve iddiayı kesin dille reddetti.
Ama ne var ki bu iddia Demirel'in muhalifleri ve özellikle Necip Fazıl Kısakürek tarafından kırk sene boyunca ellerinde ve dillerinde Demirel aleyhinde kullanıldı. Ve özellikle siyasal İslamcılar maalesef Süleyman Demirel'i masonlukla itham ederek mason olduğu konusunu maalesef milletin kafasına işlediler. Süleyman Demirel buna cevap verdi ancak e, bütün bunlara rağmen sadece cevap vermekle kaldı. Üzerine gitmedi. Kendisine e, sorulduğu zaman neden cevap vermiyorsun? E, dedi ki ben zaten cevabımı verdim. Tekrar etmeye gerek yok. Dolayısıyla benim mason olmam mümkün değil. Çünkü ben sabahleyin Kur'an okunmadan yemek yemeyen bir evde dünyaya geldim. Ve dindar bir ailenin çocuğuyum. Dolayısıyla benim masonlukla hiçbir ilgim yoktur dedi. Bütün bunlara rağmen Süleyman Demirel ne e, Saadettin Bilgiç'e küstü ve ne de gazeteci Necip Fazıl'a küstü. Onlara her zaman ağabeyim ve büyüğüm diye saygı ve hürmetini esirgemedi. Bütün bunlara rağmen Geçici Genel Başkan ve Genel Başkan adayı Saadettin Bilgiç karşısında bin altı yüz yetmiş dokuz delegenin bin yetmiş ikisinin oyunu alarak ezici bir çoğunlukla Genel Başkan seçildi. Kendisi milletvekili olmadığı için meclis dışından Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi koalisyon hükümetinde Başbakan Yardımcısı olarak kabineye girmiş oldu. Yani o zaman bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra zaten Demokrat Parti kapatılmış ve yapılan seçimlerde C H P ve Adalet Partisi meclise girmişti. Tek parti e, hükümet olamadığı için de Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi e, hükümeti vardı ve Başbakan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı İsmet İnönü'ydü. Dolayısıyla e, Süleyman Demirel de e, İsmet İnönü'nün başbakanlığında başbakan yardımcısı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde genel başkanı olduğu Adalet Partisi'ni yüzde elli iki onda sekiz oy alarak iki yüz elli iki milletvekiliyle tek başına iktidar yaptı. Ve Isparta milletvekili olarak Büyük Millet Meclisi'ne girmiş oldu. Türkiye'nin on ikinci Başbakanı olarak otuzuncu Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni kurdu. Süleyman Demirel'in hükümeti döneminde altmış sekiz olayları olarak bilinen öğrenci eylemlerine sahne oldu. on altı Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İstanbul Beyazıt Meydanı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin altıncı filosunu protesto etmek amacıyla yetmiş altı gençlik örgütü bir araya gelerek gösteri yaptılar. Komünizmle Mücadele Derneği üyeleri de daha önce hazırlıklı yaparak halkı tepkiye çağırdı. İki grup Beyazıt Meydanı'nda taşlı sopalı kavga ettiler. Ve bu olaylarda Ali Turgut Aytaç ve Duran Erdoğan adındaki genç bıçaklanarak maalesef öldürüldü.
bin dokuz yüz altmış altıda bin dokuz yüz altmış darbesinin lideri olan Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in rahatsızlığı ortaya çıktı. Ve bu rahatsızlığın uzun müddet sürmesi üzerine yurt dışında, yani Amerika'da tedaviye rağmen komaya girmesi sonucu görevini yapamaz hale geldi. Ve anayasa uyarınca Cumhurbaşkanlığı görevi yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz altmış altıda Büyük Millet Meclisi tarafından kendisinin Cumhurbaşkanlığı görevi sona erdirildi. Yerine eski Genelkurmay Başkanı ve kontenjan senatörü Cevdet Sunay seçildi. Cevdet Sunay'dan boşalan Genelkurmay Başkanlığı'na da on altı Mart bin dokuz yüz altmış dokuzda birinci Ordu Komutanı olan Orgeneral Memduh Tağmaç atanmış oldu. Bu arada Büyük Millet Meclisi'nde Demokrat Partilerin haklarının iadesiyle ilgili tartışmalar sürüyordu. Mayıs ayında iki yüz on sekiz imzalı bir anayasa değişikliği teklifi verildi ve siyasi hakların iadesi istendi. on dört Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda uzun yıllar kavgalı olan Celal Bayar'la İsmet İnönü bir araya geldiler ve barıştılar. Celal Bayar İsmet İnönü'nden destek istedi. İsmet İnönü de buna destek verdi. Ve böylece Demokrat Partililerin e, affedilmesi mümkün olmuş oldu. Ancak bundan ordu çok rahatsız oldu. Genelkurmay karargahı şiddetle karşı çıkıyordu ve hakların iade edilmesi halinde darbe yapmaya hazırlanıyorlardı. Buna da Milli Demokratik Devrim adını vermişlerdi. on altı Mayıs'ta darbe kararı alındı ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı belgelerine göre on dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz akşamı Amerika C I A görevlisinin Washington'a gönderdiği mesajda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin on altı Mayıs'ta darbe kararı aldığı bilgisi verilmişti. Aynı gün Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarıyla uzun bir görüşme yaptı. Ordunun anayasa değişikliğine karşı olduğu ertesi günü basına da yansımıştı. Ve Süleyman Demirel yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz grup toplantısında askerlerin rahatsızlığını dile getiriyor ve ordu muhtıra vermedi ama bir rahatsızlık var. Seçimlere gidelim. Bu durumda ancak seçime, seçimle aşabiliriz dedi. Seçimle hem meclisimiz hem de parlamentomuz yara almadan kurtulur diye seçim kararı aldı. Sonuçta Anayasa Teklif Komisyonu'na geri çekildi ve seçim kararı alınarak genel seçimler yapıldı. Askerlerin yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz darbe teşebbüsü de bu şekilde hakim kalmış oldu. Evet, e, Süleyman Demirel'in e, bu e, partisini iktidara taşıması ve meclisteki birinci dönem çalışmaları bu şekilde tamamlanmış oldu. İnşallah önümüzdeki videomuzda e, bundan sonraki bölümü e, ele alacağız ve ülkeyi bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasına götüren süreci ve bu muhtıradan sonra e, Cumhurbaşkanlığı seçimini nasıl yapıldığı üzerinde duracağız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.